Bir şeyler bulmalıyım. Bir şeyler bulmalıyım. Bir şeyler bulmalıyım.
Of! Yine başladı kendi kendine sinirlenmeye. Olan bize oluyor. Hiç huzurumuz kalmadı şu evde.
Böyle olmaz. Olmaz. Olamaz. Olamaz.
Kikirik nerelerde yine? Kim bilir nereye git... Ay! Kafam! Bu yıldızlarla kuşlar da nereden çıktı? Ne güzellermiş.
Pilleri çevreye dağıttım, karşıma çıktılar. Çöpleri yaktım, karşıma çıktılar. Ben ne yaparsam yapayım bu küçük çocuk ve onun uçağı bütün planlarımı bozuyorlar.
Yıldızlar ve kuşlar nereye gitti? Ne güzel dönüyorlardı.
Bir şey bulmalıyım, bir şey bulmalıyım ki tüm dünya kirlensin. Belki de taktik değiştirmeliyim. Mesela bir süre hiçbir şey yapmadan beklesem, saklansam, Pakla Pırpır da peşime düşerler ve bu sefer onlara bir tuzak kurabilirim. Ama ya tuzağımdan kurtulurlarsa? Hayır, olmaz, olamaz. O küçük çocuğa asla yenilmem, yenilemem. Hemen bir plan yapmalıyım.
Hani nereye gitti kuşlarla yıldızlar diyorum.
Hey fare! Orada ne yapıyorsun öyle kendi kendine? Kalk bana biraz çöp toplayıp getir de keyfim yerine gelsin.
Tabii leke, nasıl istersen. Hemen gidip getireyim. Oh!
İşte o küçük çocuk ve uçağına neden yenildiğimin bir göstergesi. Düz yolda yürüyemeyen yardımcılarım varken nasıl başarılı olabilirim ki? Hı? Bu arada diğer fare nerede? Yine nereye kayboldu?
Ne güzel bir gün. Güneşli ve açık. Sence de öyle değil mi Pırpır?
Evet, o kadar sıcak ki neredeyse terleyeceğim. <laughs>
<laughs> Tüm uçuçlarımızla bağlantımız var, öyle değil mi?
Hemen kontrol ediyorum. Evet, hepsiyle bağlantımız var. Bak, ekranda da görebilirsin.
Harika. Hepsi gözlerini dört açmış çevrede olup bitenleri takip ediyorlar.
Şu anda her şey yolunda görünüyor. Tehlikeli bir durumda hemen bize haber vereceklerinden eminim.
Madem her şey yolunda hadi deniz kenarına gidelim Pırpır.
Çok güzel bir fikir. Hadi gidelim.
Hop. Hop, buradan da kayalım. Hop, şuradan da atlayalım. Hoppa. Çok eğlenceli. İyi ki bunları atmamışız.
Hey fare! Kalk uyan!
Ne oldu bana böyle?
Ne olacak? Düz yolda yürüyemeyecek kadar beceriksiz olduğun için düşüp kafanı vurdun ve bayıldın.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tabii kafanı yere vurunca aklında karıştı. Neyse, senin yanında olan ve gülmekten başka bir şey yapmayan arkadaşın nerede?
Kikirik mi?
Evet, ismi her neyse işte.
Hani şu hep yanımda olan arkadaşım Kikirik mi?
Evet, o arkadaşın Kikirik.
Hani şu hep gülen arkadaşım Kikirik mi?
Evet, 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 o arkadaşın Kikirik! Kikirik, Kikirik!
Eyvah! Leke sinirlenmiş. Beni arıyor herhalde. Hemen gideyim bari. Amanın ay gözlerim, gözlerim, gözlerim yanıyor. Su, su, su bulmalıyım, su bulmalıyım. Su, su, su. Oo, rahatladım ama hala yanıyor gözlerim. Neden böyle oldu ki? Sanırım bu yağlar gözümü yaktı. Buradaki bütün otlar da yağ bulanmış ve solmuş. Kesin bu yağlar yaktı gözümü.
Kikirik!
Geldim, geldim, geldim.
Oo, kayıplara karışmış olan diğer yetenekli ve zeki faremiz de geldi.
<laughs> Biraz öyleyimdir aslında. Zeki ve yetenekli olduğum söylenir genelde.
Geç çabuk şuraya. Neredesin kaç saattir? Neden kayboldun ortalıktan?
Bahçede biraz dolaşıyordum. Bana seslendiğini duyunca koşarak gelecektim ki eski makinelerden akmış bir yağ birikintisine düştüm. Yağ gözlerimi yaktı. Suyla yıkayarak zor temizlendim. Zaten yağ otları da soldurmuş. Gözlerimi de o yüzden yaktı anlaşılan.
Ne?
Telaşlanmaya gerek yok Leke. Merak etme, şimdi iyiyim. <laughs>
Aman, senin için telaşlanmıyorum fare. Sadece son söylediğin ilgimi çekti. Demek bu makine yağları otları soldurmuş.
Evet, evet, soldurmuş. Gözlerimi de yaktı.
Buldum, buldum. Demek eski ve atık yağlar doğaya zarar veriyor. O halde fareler bana çabuk yağ bulun. Hey fare, kendine geldin mi?
Evet geldim.
Söyle bakayım, nerede bulunur bu yağlar?
Makinelerde, arabalarda, hatta mutfakta bile görmüştüm. İnsanlar kızartma yaparken yağ kullanıyorlar. Sonra da bu kullanılmış yağları lavaboya ya da toprağa döküyorlar.
Makinelerde ve evlerde kullanılıyor yani bu yağlar. Şimdi ikiniz de bu makinelerden ve evlerden çıkan atık yağları bana getirin. Ben de muhteşem planımın üzerinde çalışayım. <laughs>
Şuranın güzelliğine bak Pırpır. Bu güzelliği korumak için elimizden geleni yapmalıyız. Hatta bunu çevremizdeki herkesin yapmasını sağlamalıyız.
Çok haklısın Pak.
Aa, İstiridye, seni görmemiştim. Merhaba, nasılsın?
İyiyim Pak. Güzel denizin tadını çıkarıyorum ben de.
Evet, deniz gerçekten çok güzel ve tertemiz.
Burası güzel ve temiz ama kirlenen birçok deniz var. Özellikle sanayi atıkları, kimyasal maddeler, hatta evde kullanılan yağlar bile lavaboya döküldüğünde akarsularımızı ve bu akarsuların döküldüğü denizlerimizi kirletiyor.
Evlerimizdeki atık yağları lavaboya dökmeden ayrı kaplarda biriktirip atık yağ toplama tesislerine ulaştırmamız gerekli. Doğaya karşı duyarlı olmamız şart. Herkes bilinçlenip kendi adına elinden geleni yapmalı.
Ah bir de leke bilinçlenip doğayı kirletmese, yaramazlıklar yapmasa ne güzel olacak.
Evet Pırpır, iyi ki Pak ve sen varsınız. Yoksa lekeyi kim durdurabilir ki?
Leke demişken... <laughs>
Bu kadar komik olan nedir?
İstiridye, bizim hemen gitmemiz gerekiyor. Çünkü Pırpır böyle gülüyorsa leke yaramazlık yapıyor demektir.
He, lekenin yaramazlık yapması doğayı kirletmek için bir şeyler peşinde olması demek. Hadi gidin ve onu durdurun. Doğamızı kirletmesin.
Merak etme, doğamızı koruyacağız. Üstelik ben yalnız değilim. Benim gibi çok arkadaşım var. Hadi gidelim Pırpır.
Kuyruğumu kıpırdatacak halim kalmadı.
Evet fareler, dev yağdanlığıma dikkatlice bakın.
Oo! Bu da ne böyle?
Tamam tamam, yeter bu kadar baktınız. Hemen işe koyulun. Getirdiğiniz bütün atık yağları bunun içine dökün. Muhteşem basınç makinemle bu yağları denizlerin çok uzak noktalarına fışkırtacağım. <laughs>
Yağ fikrini ben verdim aslında. Leke de hemen fikrimi sahiplendi. Şşt! Ne fikri? Sus! Susmazsan Leke bizi de bu yağdanlığa atar.
Bırakın konuşmayı. Basınç makinem daha fazla beklemesin. Dev yağdanlığım yeterli basıncı toplayınca püskürtecek. Hem de püs püs püskürtecek. Yağlar fırt diye uzaklara fışkırsın ve tüm mavi denizler kahverengi olsun. Canlılar denizleri terk etsin. <laughs> Hadi, hadi, hadi.
<coughs>
Ne? Ne? Kim var orada?
Tabii ki ben varım Leke.
Hayır, yine mi sen?
Evet, yine ben Leke. Sen çevreyi kirletmek için plan yaptığın her an karşında bizi bulacaksın.
Heh, artık çok geç. Basınç makinesini kimse durduramaz. Birazdan tüm yağlar denize karışacak.
Hiç sanmıyorum. Hadi Pırpır.
Hayır, hayır! Yapmayın, yapmayın!
Yapmayalım da tüm bu atık yağları püskürtüp denizleri kirletmene ve deniz canlılarını zehirleyip yok etmene göz mü yumalım?
Her şeyime müdahale etmeseniz olmaz yani.
Olmaz tabii. Bu arada Leke, oradan çekilsen iyi olur bence.
Neden çekilecekmişim? Senin dediğini yapmam ben.
Sen bilirsin, uyarmadı deme sonra.
Ne?
<laughs>
Olmuyor, olmuyor. Yağlar, yağlar, atık yağlar. Yağ toplamalıyım, yağ toplamalıyım.
Leke'nin zarar verdiği çevreyi temizlemek yine bize düştü. Biz var olduğumuz sürece doğaya zarar veremeyeceğini bir türlü öğrenemedi.
Leke nereye gidiyor yine?
Nereye gittiğini onun bile bildiğini sanmıyorum. Kendine geldiğinde neler hatırlayacak bilemem. Ama atık yağları unutmayacak kesin. <laughs>